Bu video sayesinde kanalıma yeni abone olanlardan 5 kişiyi rastgele seçip arkadaş ekleyeceğim. Kurallar çok basit. Videoyu beğen ve sabitlediğim yoruma cevap olarak videodaki en sevdiğin anı etiketleyip ID'ni yaz. Video yayınlandıktan bir gün sonrasına kadar süre var.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir aşamalı videosuyla daha karşınızdayım. Aktif olarak tamı tamına 9468 Elo'dayız. TR'de de ilk 30'da 27.yiz. Sezon bitimine 13 gün var. Hadi maçlarımıza başlayalım. Geldi maçımız arkadaşlar. Elmas kapmaca geldi. First pick bizim takımımızda. Ben de son seçiyorum. Şöyle ne yasaklayabiliriz? Spike'ı da açtım bu arada arkadaşlar. Hiperi yok da yine de bayağı bir şeyleri var. Bu map'te güzelinden bir Rico banlayabiliriz. Veya Spike banlayıp Rico mu önersek? Ama Spike da bende var. Neyse tamam, Spike'ı banlayalım. Bizde var diye banlamayacağız diye bir şey yok ama Rico banlanmış. Şöyle bakalım, bizim arkadaşımızın hesabı kötü. Keyfine göre alsın bir şeyler artık. Kendi hesabını kendi biliyor. Ben yine bakıyorum neler var. Şu gası vardır muhtemelen. Penny aldı. Penny aldı first pick'ten. Bakacağız bakacağız. Bizim karakterlerimiz neler var? Emzimiz yok. Spike'ımız yok. Mortis alabiliriz bu map'te. Gus olmaz. Penny yüksek ihtimal mid oynar diye düşünüyorum. Colt olabilir. Shelly olabilir. Yani seçecekleri karakterlere göre bir şeyler seçeceğiz artık. Byron aldılar. Penny'e karşı biraz iyi yani, Byron'un mesafesi uzak falan. Byron zaten güçlü hayvan gibi karakter biliyorsunuz. Carl aldılar bir de. Carl'a karşı biz ne alabiliriz? Shelly belki seçebiliriz diyeceğim de. Şimdi ben Colt oynayacağım gibi ya. Çocuk Mortis gösteriyor. Mortis olabilir bu arada Byron'a karşı. Mortis artı Shelly mi yapsak? Mortis artı Shelly mi yapsak lan? Meeple aldı. Meeple aldı. Ben Mortis alsam mı? Bir çılgınlık yapıp Mortis alayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Byron'a karşı da güzel şu ikinci aksesuarı. Onu da göstermiş olurum size. Galiba seçiyorum yani. Mortis oynayasım geldi. Bazen böyle Mortis aşkım tutuyor arkadaşlar, yapıştırıyorum. Ama şu an zaten çok da kötü değil. Ali aldı. Çok da bir tank yani anti bir şey almadı. Yine bir şeyler yapabiliriz. Bir Carl sadece ultisiyle bayağı anti. Ona karşı dikkatli olacağız. Ama bayağı odaklanmamız lazım. Sessiz olmamız lazım. Hadi bakalım. Şimdi göstereceğim size zaten. Byron'un zehri üzerinizdeyken aksesuar attığınızda haritadan yok olduğunuz için onun zehri üzerinizden yok oluyor. Aynı Kenji'de de olduğu gibi. Ne bileyim Miko'da olduğu gibi falan.
Güzel, ikisini aldık. Güzel hasar. Şimdi Ali bunu kesmemesi lazım. Baya dikkatli olmaları lazım. Anlattığım şey buydu. Bakın zehri üzerimden yok oldu. Hasar çakamadı. Kestikten sonra direkt aksesuar basıyorsunuz. Veya son vuruş olarak aksesuar kullanıyorsunuz ve şey gidiyor ama bunu kesmemesi. Ben direkt dalıyorum üzerine ki Penny görsün diye. Tam şurada duralım. Tam görmüş oldu. Ben doğup savunacağım şimdi bunları. Öldü. Tamam, alsın direkt. Tamam, okey, biz pusalım. Yanmamız da gitti. Ali'nin ultisi de yok. Güzelinden hasarımızı çıkardık. Onun yerini de gösterdik. Okey, nice nice. Dediğim gibi oldu. Yani dediğim gibi oldu. Güzel geçti diyelim. Dediğim, ben bir şey demedim çünkü. Sadece güzel oldu. Hesapladığım gibi oldu diyelim. Şu aynı şekilde odaklanmamız lazım. Güzel. Ben yandım. Mesela o ateşe de aksesuar atarsanız yine şey oluyor. Üzerinizden gidiyor. Aa, kullanamadım aksesuar. Hafif kötü oynadım. Konuşmaya başladığım gibi kötü oynuyorum. Güzel. Ama öldü işte, sıkıntı. Tam vuramadım. Kestin onu. Adamsın. Ben ölsem daha iyi bile olabilirdi. Elmasları o alırdı ama. Neyse, dikkatli oynamamız lazım. Okey, o da öldü. Herkes yukarıda. Son elmasımızı da kapalım. Akalım.
Ali de kötü oynuyor zaten. Onu alma kanka, sen niye alıyorsun ki? Neyse tamam, ölecek şimdi, adamsın. Şu o ölürse alırız elmaslarını. Ölmezse de daha güzel. At ultini, at ultini, hiperini at, hiperini at, hiperini at, hiperini at, sağa at. Gerizekalı, sağa atacaksın. Sağ altı direkt orada kütüklerini oraya atsa mükemmel olacak. Ama atmıyor. Ali galiba vurabiliyordu duvarın içine. Öyle hatırlıyorum. Tamamdır. Nice. Nice. Güzel maçtı. Bakalım nasıl artı alıyoruz. Ne kadar artı alıyoruz. 6-2 oynamışız. Artımıza bakalım. 70 artı. Normal. 9500 öyle mükemmel. Diğer maçımıza geçelim serisinden. Geldi maçımız arkadaşlar. Ödül avı geldi. First pick. Karşı takımda en son seçen kişi benim. Spike banladı. Güzel. Karşı takım first pick'te Rico banlamaya yere. Rico ya da Ginny'yi düşünüyorum şu an. Genie güçlü biliyorsunuz. Pierce de olabilir aslında. Bakalım. Neyse Ginny banlayalım. Genie iyidir. Onlar Pierce'i de banlamışlar. Çok iyi. Ginny'yi banlamamız çok iyi oldu. Jaeyong banlamışlar. Ali aldı. First pick'ten Ali aldı. Suikastçı. Güzel. Bakalım bizimkiler ne alıyor. Şu an karakter göstermeyeceğim şimdi. Bakayım neleri var. Buna karşı Meeple olabilir belki. Meeple mi önersem? Meeple'a ne diyorsun kanka? Yani şey de aldı. Yorum yok. Bu arkadaş da ortalama bir hesabı var. Yani ortalama hesabı olanlardan korkuyorum genelde, biliyor musunuz? Onlara güven olmuyor yani. Benim gibi az az karakteri olup senin elonda yanındaysa bir kişi, dersin bunun az karakteri var. Çok iyi oynuyordur. Çok karakteri max hesabı olanlar da deneyimlidir diye düşünerek ona da güvenebiliyorsun. Ama orta olanlar işte onlar çok fena. Neyse çok boş yaptık. Gaz aldı. Gaz artı şey yani çok değişik gidiyor bu draft. Bir şeyler dönüyor yani. Mortis iki tane suikastçı olmaz gibi. Belki Shelly. Oo, buraya Shelly akar galiba. Yine bir değerlendirme yapalım. Sonradan pişman olmayalım. Kolta molta gerek yok. Gerek yok değil, olmaz. Primos falan olmaz. Shelly'yi yapıştırıyorum tabii ki de. İki karşıda iki tane suikastçı var. Ben neyi düşünüyorum? Değil mi kanka? Şöyle aksesuar artı çimende hızlanma alıyoruz. Birinci aksesuarı alıyoruz tabii ki de. Ve ikinci yıldız gücü. Mükemmel komp. Hadi bakalım. Odaklanırsak alabiliriz. Kendi takımımızı boş veriyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Oo, güzel maç dönecek.
Güzelinden bir killimizi alıp hiperimizi kastık. Kanka şey çok suikastçı oynadın sen. Ben sana bir defans yapayım diyeceğim de bir şeyler oluyor. Hadi. Neyse ben susuyorum. Güzel, bizi görmedi. Güzel işlerinden geçiyoruz yani. Kenji ile Ali'ye karşı easy tabi. Şöyle ultisi açık. İyice vuralım ki. O oraya geçmiş, helal olsun. Benim konuşmayı kesmem lazım. Bu maç önemli maç. Şimdi başta iyi gidiyoruz diye öyle sonradan satabiliriz. Ha, bitmiş lan, okey. Nice. Bakın birinci maçta böyle güzel geçti diye hemen salmaya başlamayacaksınız. Yine dikkatli olacaksınız. Ne kadar anti olursan ol. Aşamalı modunda budur kanka. Her zaman şey yapacağım. Safe oynayacaksın. Götünü kaldırmayacaksın yani kısacası. Güzel, onu da aldı. Ölmez herhalde. Ölmez bunlar. Üzerinden bir hasar çıkaralım. Bok gibi oynadık. Ne yaptık ya? Ölmezse çok iyi. Kaçtın mı? Adamsın. Kaç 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 kaç, topuk yap sen. Güzel, easy maç yani. Ben şöyle kaçayım hemen. Ha, yıldız gücü de. Son bir kill. Mesela burada bile salmayacaksın kanka. Dikkatli oynayacaksın. Bak görüyor musun mesela? İkisi aynı anda ölüp maçı satabilirler yani kanka. Dikkatli olacaksın sen. Şimdi birden böyle hayvan gibi dalacağım arkadaşlar. Tam olarak şunu yapacağım derken. Yok oldu o. Adamsın. Nice. Bakın 2 kill kalmıştı, görüyorsunuz mu? Çok sıkıntılı şeyler dönüyor. Güzel. Şunu beğenelim kardeşim. Kim olduğunu tanımıyorum ama bok gibi oynadı. Kenji alınır mı yani son pick'ten? 9650 olduk. Hemen bir sıralamaya bakalım arkadaşlar. 3. maçımıza geçmeden. Yan hesapta 10-11 karakterle TR'de 19. Şu an bu sezon en yüksek eloma çıktım. İşte kendimi buldum kanka. Kafayı buldum mu böyle oluyor. Neyse diğer maçımıza geçelim. Geldi maçımız arkadaşlar.
First pick karşı takımda, yani bugündür ne böyle her seferinde ben en son seçiyorum. Last pick bizde. First pick karşı takımda ne yasaklayalım? Şöyle B mi banlasam ya hacker karakteri? Galiba banlayacağım ya. Yani riske atmıyorum kardeşim. Hacker vardır yoktur falan, ben direkt banlıyorum. Şimdi bizim ne karakterlerimiz var? Emz banlanmış. Spike'ımız açık. Hipersiz Spike'ımız derken seçti. Spike'a karşı Colt'umuz var. Çok sıkıntı ilerliyor şu an draft benim için. Bakalım Remika ne alacak? Colt'umuz var. Belki tank seçerler, Shelly alabiliriz. Yani çok sıkıntı. Önceki maç Remika değildi değil mi Shade alan? Neyse boş verelim. Yine aldı. Bakalım ne alıyorlar. Çok sıkıntı ilerliyor ama biz elimizden geleni yapacağız. Elimizdekiyle irade lan Türkçeyi unuttum. Elimizdekiyle idare edip elimizden geleni yapacağız. Hadi kardeşim ne seçiyorsunuz? Meeple artı Mortis. Şimdi buraya Shelly olmaz. Mortis döşer bize. Ha Mortis demişim. Spike döşer bize. Gale alsam Shelly diyorsun ha. Shelly mi alayım? Spike, Gale falan da olabilir aslında. Ay Spike demişim. Surge. Kanka ben niye böyle mal oldum iyice? Neyse değişik bir şey oldu kardeşim. Çok değişik draft oldu. Aldık Shelly'mizi. Çok sıkıntı olacak gibi. Kutu aksesuarını kullanırsa Meeple çok iyi ama diğer aksesuar bizim için sıkıntı. Neyse hadi biz odaklanalım. Elimizden geleni yapalım. Gerisi hikaye. Şöyle. Şunu patlatalım hemen. Kaktüs almış. Boom kanka, fenasal. Remika güzel oyna bak kanka. Güzel oynayın kanka bak, çok bozarım bak. Kanka ben solo oynamıyorum değil mi? 1 ve 3 oynamıyorum, doğru mu? Doğruysam doğru diyeyim.
Döşe oraya kanka. Döşe oraya, ben birden dalacağım şimdi bunlara. Bak tam şöyle yapacağım bak, izle şimdi. Tamam, bunu kestik. Şuradan da biraz hasar çıkaralım. Döşe oraya kanka, tamamdır, çok iyisin. Doldur Remika, aksesuarın var mı? Mortis de alamaz, rahat olun. İyice dolduralım biz şeyimizi. Şimdi yine bir dalacağız. 90 olduk. Ultimiz de doldu. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi kardeşim. Yeme o ultiyi, adamsın. Kestin onu. Çok iyisin Poco. 93'teyiz. Şöyle dümdüz girelim. Boom kanka. Hadi kanka. Gezme bak etrafta Poco. Tamam, susuyorum, susuyorum, susuyorum. Kanka bak, fenasal söverdim. Fenasal söverdim bak. Bak açık konuşuyorum. Fenasal söverdim. Haberiniz olsun. Tamam, ben yine susuyorum. Kurallara uyuyorum kardeşim. Susuyorum, odaklanıyorum. Kanka yani bir bok yapmıyorsunuz kanka. Neyse tamam, ben susuyorum. Bu maç daha konuşmuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Hiperim var, hadi Remika, hadi bebeğim. Hadi Remika, hadi bebeğim, dal dal dal, bas hiperini. Kanka yapma. Kanka yapma ama. Remika kanka niye basmıyorsun hiperini? Geri zekalı mısın sen? Geri zekalı mısın Remika?
Remika geri zekalı mısın sen? Akıl hastanesinden mi geldin oyuna? Geri zekalı mısın kanka? Kanka sen niye o maçın son sahnesi basıyorsun? Gerin mal mısın kanka? Geri zekalı mısın kanka? Bu çocuk nasıl çarpı 3 pro şimdi? Bu çocuk nasıl çarpı 3 pro kanka? Aptal görüyor musun yani? Böyle hafif beyin arıyorum. Şurada ekranda hafif beyin arıyorum ama bulamıyorum kanka. Üf, tamam susuyoruz susuyoruz susuyoruz. Yani sıksan şimdi gider maçı salar böyle. Bu çocuk nasıl çarpı 3 pro kanka? Ben sizin beyninizi s**eyim, tamam mı? Aptal o evlatları sizi. Remika senin o anneni yatırayım tamam mı? Aptal evladı senin. Senin çarpı 3 pro yaptığın zamanları maçları s**eyim ben. Gerizekalı evladı. Aptal o çocukları ya. Uf, Midde dur gerizekalı aptal seni. Öldü o da. Adamsın koyayım koyayım. Geliyor bu maç, geliyor bu maç, geliyor bu maç, geliyor bu maç. Koyayım geldi bu maç, geldi. Geldi bu maç. Geldi bu maç kanka. Aptal evladı sen. Remika sil oyunu kardeşim. Abi çok iyi maçtı ya. Çok iyi maçtı. Bakın arkadaşlar ranked'in ne olduğunu gördünüz mü? Bak toksikledim. Yani kötü oynamadım ama toksikledikçe konuştukça böyle kendi oynayışım bozulmaya başladı. Ama ben kurala dahil kaldım. Bozmadım kendimi. Konuşmayı kestim ve maç nereden nereye döndü gördünüz mü? Ranked budur kanka. Mental olmayan herkesin ben Devamını boş verin kanka. Sinirlendiğimde çok güzel nasıl boşaldığımı gördünüz. Ama şimdi söylemeye gerek yok. Neyse, mükemmeldi arkadaşlar. Sıralamaya bakalım hemen. Şarjım da bitmek üzere. Kayıt kapanacak şimdi. Mükemmel, 16.'yız. Yan hesapla. Çok iyi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Mükemmel bir video oldu. Umarım bu video çok fazla izlenir yani. Yani şu emeğe, şu yeteneğe, şu zamana saygı yani değerini verin işte. Neyse, saygı duymak ne demek. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenin, yorum atın arkadaşlar, etkileşim yapın yani, kanal büyümeye çalışıyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.